Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir kral ve kraliçe yaşarmış. Oğulları Sigurd yakışıklı olduğu kadar güçlü, kuvvetli ve çevik bir gençmiş. İyice yaşlanan kral bir gün oğlunu karşısına almış ve ona ne kadar ömrünün kaldığını bilmediğini, ölmeden önce evlendiğini görmek istediğini söylemiş. Sigurd'dan kendisine uygun bir kız bulmasını istemiş. Sigurd buna karşı çıkmamış, babasına kraliçe olmaya uygun eşi nerede bulabileceğini sormuş. Yaşlı adam ülkenin birinin kralının dünyalar güzeli kızından bahsetmiş ona. Sigurd'un yapacağı en iyi şey bu prensesle evlenmek olacakmış. Böylece Sigurd yolculuk hazırlıklarına başlamış ve babasının tavsiye ettiği prensesin ülkesine doğru yola koyulmuş. Genç adam vardığında kralın huzuruna çıkmış ve kızıyla evlenme isteğini iletmiş. Kral bunu memnuniyetle kabul etmiş ama çok yaşlandığını ve ülkesini yönetmekte zorlandığını söyleyerek bir şart koşmuş. Sigurd kalabildiği kadar onlarla kalacakmış. Sigurd bunu kabul etmiş ama yaşlı babasının ölmesi halinde ülkesine geri döneceğini söylemiş. Sigurd prensesle evlendikten sonra krala devlet işlerinde yardım etmeye başlamış. Prensesle birbirlerini çok seviyorlar, bir an olsun ayrı kalmak istemiyorlarmış. Bir yıl sonra bir oğulları doğmuş. Oğlan iki yaşındayken bir gün Sigurd'un babasının ölüm haberini almışlar. Sigurd yanına karısı ve oğlunu da alarak bir gemiyle geri dönüş yoluna koyulmuş. Denizde günlerce yol almışlar. Eve varmalarına bir gün kala aniden rüzgar durunca tamamen dinginleşen denizin ortasında kala kalmış gemi. Oldukları yerde hafifçe sallanıp dururken Sigurd ve kraliçesi güvertede dolaşmaya çıkmış. Yapacak bir iş olmadığından denizcilerin çoğu uyuyormuş. Yanlarında oğullarıyla birlikte bir süre oturup sohbet etmiş karı koca. Bir süre sonra Sigurd bastıran uykuya daha fazla dayanamamış, kraliçeyi güvertede oğullarıyla yalnız bırakıp uyumak için kamarasına gitmiş. Sigurd ayrıldıktan sonra oğluyla oyun oynayan kraliçe bir karaltının denizin üstünde süzülerek yaklaşmakta olduğunu fark etmiş. Karaltı iyice yaklaştığında kadın bunun bir kayık olduğunu, içinde oturan birinin kürek çektiğini görmüş.
Sonunda kayık gemiye yanaşmış. Taştan yapılmış kayıktaki korkunç ve çirkin bir cadıymış. Cadı güverteye çıktığında kraliçe korkudan donmuş. Ne bağırabilmiş ne de diğerlerini uyandırmaya gidebilmiş. Cadı doğruca kraliçenin yanına gitmiş, çocuğu elinden alıp yere yatırmış. Sonra kraliçenin üstündeki güzel giysileri çıkarmış ve kendisi giymiş. Çirkin cadı bunu yapar yapmaz prensesin görünümüne bürünmüş. Sonra dehşete kapılmış olan zavallı kızı kayığa bindirip kayığı gemiden açığa itmiş ve seslenmiş. Yaptığım büyü seni doğruca yer altında yaşayan erkek kardeşime götürsün. Kraliçe ne olduğunu bile anlayamadan kayık gemiden uzaklaşmış. Bir süre sonra da gözden kaybolmuş. Annesini göremeyen küçük prens kısa süre sonra ağlamaya başlamış. Çocuğu susturmayı başaramayan cadı kamarada uyuyan Sigurd'un yanına inmiş ve kendilerini güvertede yalnız bıraktığı için onu azarlamış. Başlarına gelebilecek bin türlü tehlike varken bu yaptığının büyük bir düşüncesizlik olduğunu söylemiş öfkeyle. Kraliçesinin bu denli sinirli olması ve kendisini bir çocuk gibi azarlaması Sigurd'u çok şaşırtmış. Çünkü kraliçe aslında çok uysal ve saygılı bir kadınmış. Yine de tek tepki vermemiş genç kral. Karısını ve çocuğunu sakinleştirmeye çalışmış ama başaramamış. Ardından gidip denizcileri uyandırmış ve onlara rüzgarın çıktığını, karaya doğru estiğini ve bir an önce yelkenleri açmaları gerektiğini söylemiş. Kısa süre sonra Sigurd'un kralı olduğu topraklara ulaşmışlar. Krallarının ölümüne çok üzülen halk Sigurd'un geri dönüşüne çok sevinmiş. Hemen sarayda tören düzenlenmiş ve Sigurd krallık tacını başına geçirmiş. Tüm bunlar olurken daha önce sessiz ve sakin bir çocuk olan kralın oğlu annesinden koparıldığından beri sürekli ağlıyormuş. Kral saraydaki nedimelerden birini oğluna bakıcı yapmış. Prens Nedime'nin sorumluluğu altına girip onunla zaman geçirmeye başlar başlamaz ağlamayı bırakmış. Bir anda yine uslu bir çocuğa dönüşmüş. Kral gemide yaşanan o günden sonra kraliçenin çok değiştiğini ve çekilmez bir kadına dönüştüğünü düşünüyormuş. Karısı inatçı, huysuz ve hoşgörüsüzmüş artık. Saraydakiler de bir süre sonra bunu fark etmeye başlamışlar. Çalışanların içinde biri on sekiz, diğeri on dokuz yaşında olan ve satranç oynamayı çok seven iki genç varmış. Odaları odasına komşu olduğundan sık sık kraliçenin konuştuğunu duyarlarmış.
Gençler bir gün yine yan yana odada konuşulduğunu duyup duvardaki çatlaktan içeriye bakmışlar. Bir yandan da dikkatle dinlemişler. Kraliçe kendi kendine söyleniyormuş. Azıcık esnediğimde güzel bir kızım ben. Biraz daha esnersem yarı cadı olurum. Tam esnediğimde ise cadıların en korkuncu. Bunu söyledikten sonra büyük bir gürültüyle esnemiş ve bir anda çirkin ve korkunç bir cadıya dönüşmüş. Ardından üç başlı bir dev odasının zemininden içi et dolu bir sandıkla çıkmış. Korkunç canavar hemen sandığın başına oturmuş ve etleri yemeye başlamış. Cadı da ona katılmış ve sandık boşalana kadar durmadan yemişler. Gençler tüm bunları görmüş ama bir şey duyamamışlar. Çünkü cadıyla dev birbirleriyle hiç konuşmamış. Kraliçenin çiğ etleri nasıl yuttuğunu gördüklerinde şaşkınlıktan küçük dillerini yutacaklarmış neredeyse. Kraliçe kralın yanında bu yüzden hep az yermiş meğer. Eti bitirdiklerinde dev sandığı da alarak geldiği gibi kaybolmuş. Cadı ise tekrar kraliçe görünümüne bürünmüş. Tüm bunları bir kenara bırakıp küçük prense dönecek olursak, kralın oğlunun tüm ihtiyaçlarını bakıcısı karşılıyormuş. Bir akşam kadın kucağında çocukla odadaki mumları yakarken döşemenin tahtaları kırılıp parçalanmaya, yerlerinden fırlamaya başlamışlar. Açılan delikten bembeyaz giysiler içinde güzel bir kız çıkmış. Kadının belinde demir bir kemer, kemere bağlı yerlere kadar inen demir bir zincir varmış. Kadın bakıcıya yaklaşmış. Çocuğu onun elinden almış, göğsüne bastırmış. Sonra geri verip geldiği gibi kaybolmuş. Beyazlı kadın delikte kaybolduktan sonra odanın döşemesi tekrar kapanmış. Kadın kendisine tek bir kelime bile etmemiş olmasına rağmen bakıcı korkudan titriyormuş. Bundan kimseye bahsetmemiş. Ertesi akşam yine aynı şey olmuş. Odanın yarılan döşemesinden beyazlar içindeki kadın çıkmış, aynı şeyleri yapmış ama bu kez ayrılmadan önce üzgün bir ses tonuyla şöyle söylemiş. İkisi gitti. Yalnız biri kaldı. Bakıcı kadının söylediklerini duyduğunda dehşete kapılmış. Çocuğa bu denli şefkatle yaklaşan beyazlı kadın hakkında kötü hisler beslemiyormuş ama prensin hayatının tehlikede olabileceği fikri onu korkutuyormuş. En gizemli olanı kadının yalnız biri kaldı demesiymiş. Bakıcı onun iki gün geldiğini ve bir gün daha geleceğini anlatmak istediğini düşünmüş.
Sonunda bakıcı kadın krala durumu anlatmaya karar vermiş. Tüm hikayeyi anlatmış ve kadın geldiğinde kralın da odada bulunmasını rica etmiş. Kral o gün beyazlı kadının gelmesine yakın prensin odasına girmiş. Bir koltuğa oturmuş ve elinde kılıcıyla beklemeye başlamış. Çok geçmeden daha önce olduğu gibi döşemenin tahtaları yerlerinden sökülmüş. Ardından belinde demir kemer ve zincirle beyaz giysiler içindeki kadın belirmiş. Kadını görür görmez onun sevgili eşi olduğunu anlayan kral hemen elindeki kılıçla demir kemere bağlı zinciri kırmış. O anda müthiş bir gürültü kopmuş. Saray sanki yer yarılıyormuşçasına sallanmaya başlamış. Bir süre sonra gürültü durduğunda kendilerine gelmeye başlamışlar. Kral ve kraliçe kucaklaşmış. Kadın kocasına tüm olan biteni anlatmış. O uyumaya gittikten sonra cadının gemiye çıktığını, kendisini taş kayığa bindirip denize bıraktığını söylemiş. Karanlık denizde uzun süre başıboş dolaştıktan sonra kayık üç başlı bir devin topraklarına varmış. Dev kadınla evlenmek istemiş ama o bunu reddetmiş. Bunun üzerine öfkeli mahluk kraliçeyi bir yere kapatmış ve ona kendisiyle evlenmeyi kabul edene kadar özgürlüğünü unutmasını söylemiş. Kraliçe bir süre sonra oradan kaçmanın yollarını düşünmeye başlamış. En sonunda üç başlı deve oğlunu üç gece ziyaret etmesine izin verirse kendisiyle evleneceğini söylemiş. Dev ikna olmuş ama kadının beline bir demir kemer, demir kemere de zincir takmış. Zincirin diğer ucuysa kendi beline bağlıymış. Duydukları korkunç gürültü zincir kralın kılıç darbesiyle bir anda boşalınca yeraltı deliğine yuvarlanan devden gelmiş. Devin evi tam sarayın altındaymış ve her yeri titreten korkunç yaratığın can çekişmesiymiş. Kraliçenin neden gittikçe sevimsizleştiğini kral artık biliyormuş. Hemen çirkin cadının başına bir çuval geçirilmesini, başının vurulmasını ve parçalara ayrılan cesedinin aç köpeklere atılmasını emretmiş. Sarayın iki genç çalışanı da odadan gelen sesleri duyduklarını ama kraliçenin gazabından korktukları için bir şey söyleyemediklerini anlatmışlar krala. Gerçek kraliçe sevdiklerine kavuşmuş. Prense kendi çocuğu gibi bakan Nedime saraydaki soylulardan biriyle evlenmiş. Kral ve kraliçe onu güzel hediyelere boğmuşlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.